Yeni bir videoya hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yanımda Zeynep var. Hoş geldin Zeynep.
Hoş buldum.
Zeynep, söylemek istediğin bir şey var mı?
Söylemek istediğim bir şey yok ama izleyen arkadaşlara <laughs> selam söylüyorum. Bir de bir önceki videolarda yorumları okudum. <laughs> Kalbim kırıldı. O zaman kötü oynuyordum çünkü yeni başlamıştım. Şimdi de çok iyi oynadığımı iddia etmiyorum ama kalbim kırıldı.
Ayrıca Zeynep, seni program kullanan bir erkek olarak nitelendiriyorlar. Ben dahil bütün abonelerimi kandırıyorsam bunu burada açıklamak ister misin?
Evet. Gerçekten kandırmıyorum arkadaşlar. Hani bunu nasıl inandırabilirim bilmiyorum ama Instagram falan sonra belki bunlar konuşulabilir. Discord sunucunda falan çağırırsınız.
Ha, reklamı çaktın hemen Instagram.
Fark etmez de.
Arkadaş benim Instagram'ım da var. Beni takip etmiyorsunuz. Orada Zeynep'in takip ediyorsunuz. Neyse.
Gerçekten kızım bu arada.
Arkadaşlar çayınızı kahvenizi alın, videoya geçiyoruz. Bugün sevgili terörü adlı videonun ikincisini çekeceğiz. İlkini izlemeyen arkadaşlar varsa şu an iyi bir tonunda çıktı. Gidin önce bir onu izleyin, sonra bunu izleyin. Maç bulsun. Ben de bir çay daha alıp geleyim.
Karşılaşma.
Merhaba takım.
Ne alayım, ne istersiniz?
Allah Allah.
Al istersen.
Allah Allah. Zeynep, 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 Zeynep.
O benim yok, benim alayım. Efendim?
Ben sen konuşmayacaksın demedim mi?
He. Abi.
Ama takıma sordum sadece.
Boş ver, ne istiyorsan al, kimseye bir şey sorma ya.
Bravo bombacı koruyucu erkek.
Hanımını koruyacak lan tabii. Ne diyorsun adama?
Burası.
128 Cypher.
Burası.
Allah Allah. Zeynep daha ne konuştuk?
Temizlendi.
Sadece info verdim ve zaten canı çok az.
Tamam, sus, sus.
Döndüler dön.
Tam sağında.
Köşeden köşeden.
Bu üç.
Allah Allah.
Dikkat edin.
İşimiz bitmiştir.
Helal.
Zeynep.
Ya kardeşim sen salak mısın?
Kes lan kes.
Gerçekten amına kodum mağara adamı seni.
Konuşma Zeynep.
Sadece info verdim, konuşmuyorum, tamam.
Helal melal diyorsun.
Kardeşim sen aptal mısın?
Ettim.
Gerçekten soruyorum.
Öylesine.
Arap hemen emirlikleri birinci gün.
Reis burada.
Niye almıyorlar lan?
Sky.
Efendim.
Bir bakar mısın? Bir alır mısın?
Ben atarım, ben atarım, ben atarım. Attım ben.
Bravo bombacı.
Lan çocuk.
Bravo bombacı.
Ulan Arap. Kürt, Barzo. Her
Birader bir susun ya. Bir susun. Oyununuzu oynayın.
Reis can vereyim gel.
Verme verme verme.
Ölsün mü adam ya?
Ölsün.
Son 10 saniye. Bir düşman kaldı.
Sage bir şey sorabilir miyim?
Hayır soramazsın,
Tabii.
Nasıl soruyorsun lan?
soramazsın, soramazsın.
Ne demek sorabilirsin? Oo.
Sen bu Allah'ın kötülüğünde ne buldun da...
Sussana Sky.
Böyle davrandığına bakma. Normalde böyle değil. Oyunlarda böyle yapıyor.
Kardeşim güvenmiyorum ben size.
Ne yapabiliriz ki? Ben onu
Şey yap.
Aynen kardeşim, sanaldan çalacağız.
çözemedim. Sevgilini kaçıracak mıyız?
Sky kardeşim bak senden rica ediyorum. Sage'i mutelesene. Ben onun verdiği bütün infoları vereceğim sana.
Bombacı.
Efendim.
Nerede oturuyorsun?
Ne oldu?
Merak ettim.
Geliyor.
Muteledin mi sen Sage'i?
İzle ve öğren.
Ha?
Sky.
Ne haber? Efendim?
Silah atayım mı sana?
Yok param var, sağ ol.
Yok almış almış almış. Ne oldu Sky? Ne diyorum?
Ne haber dedim. Nasılsın?
Kardeşim Sage'i mutelesene.
Ne?
Sage'i mutelesene.
Hayır.
Bakın sen baya baya kötüsün oğlum.
Ne kötü ne? Oyun mu?
Sky eklesene.
Hayır reis. Kafa olarak
Ne?
Ekledim bile, ekledim bile.
300 yıl. Nasıl ekledin lan? Oha.
<laughs>
Olamaz lan. Beyler ben doğru mu görüyorum?
Ne dedin? Zeynep ne dedin?
Adını da öğrendik abicim. Bu kadar basit bir olay.
Eklese güzel oynarız.
Zeynep gel şurada bekleyeceğiz. Konuşuyormuş gibi gel. Dur.
Bir düşman kaldı. Son 30 saniye.
Bombacı.
Arkadaşlar hadi trolü bırakın.
Bombacı.
Ve kuruyorlar.
Nerede?
Konuşma yaptık da.
B.
Be be.
Kusura bakmayın.
Seni kapanmaya zorluyor mu?
Ya.
Tekmili birden.
Sky mutelettirdim oğlum. Seni duymuyor şu an.
Tamam.
Harbi mi diyorsun?
Bravo.
Evet.
Erkeklik görevin o zaman yerine getirildi, helal olsun.
Felix seni duyuyor lan. Seni duyuyor.
Şöyle diyeyim.
Ha.
Oyundan birine kaptıracağını düşünüyorsan şimdiden bırak bence. Hı?
Niye öyle diyorsun lan?
Biraz enayi gibisin çünkü.
Sky.
Efendim?
İsteği iptal et birader.
Ne?
Arkadaşlıktan çıkar.
Aga yani sen karşı cinsle konuşmasına izin vermiyorsun galiba.
Çok geç, çok geç. İnstasını bile aldım. Tasma var mı? Tasması ne renk? Bombacı.
Ne oldu birader?
Bombacı.
Ha.
A gireceğiz dostum.
Ee.
<laughs> Ne? A gireceğiz işte.
Tamam girelim oğlum, ne olmuş?
Ha girip sevgilini çalacağız.
Sky bak. Birader canımı sıkma benim.
Be ya Rabbim ya Resulallah Bismillah. Böyle şey mi olur?
Bismillahirrahmanirrahim.
Böyle şaka mı olur ya?
Ne şakası birader?
Adamın aklını alıyorsun.
Siz ikiniz buradan oynayın, biz buradan oynayacağız, tamam mı? Reis senin de hamama geç.
Ama
Ben de geliyorum. Ben sevgilini çalacağım.
Hayır, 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 hayır. Sky dur.
oyunda tanış.
Ha şimdi rahat rahat konuşabiliriz.
Onu da Peki sen o neyse zaten 0 kill var.
Oğlum, oğlum.
Hı.
Kız peşimi bırakmıyor lan. Bıraksın diye böyle yapıyorum. Hala gitmiyor.
Ben bunları ses kaydını aldım. Tamam mı? Atacağım kıza.
Ne? Dur dur dur.
Şimdi sen peşini bırakması için mi böyle şeyler yapıyorsun?
Evet, evet.
Aha. <laughs> Oo.
<laughs> Oğlum niye mutlu
<laughs> Kolay gelsin o zaman, ne diyeyim.
Oğlum soğusun diye yapıyorum. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Tüm bakış açım değişti sana göre olan yani. Niye bıraktırıyorsun? Sesi iyi gibiydi.
Oğlum sesi iyi de kendisi de iyi de yani şimdi. Birader olmayınca olmuyor yani artık.
Son 30 saniye.
Vallahi bize şöyledir. Sen yapamadın. Başkası yapamadı. Sıra bizde.
Düşman yerde.
Instasını alabilir miyiz?
İnstasını mı?
Hı.
Bir düşman kaldı.
Acemi.
Kanka kursan iyi olacak derken.
Tek tabanca.
Bak beni ekle birader. <laughs> Oğlum troll başka bir boyut aldı senin için.
Ne?
O zaman şimdi bir takım olarak oyunu kazanalım mı arkadaşlar?
Sky sen mi istiyorsun birader Instagram'ını?
Evet.
Tam biraderi bak gel şöyle yapacağız şimdi. Ben sana Instagram'ını vereceğim, tamam mı?
He.
Maç sonu. Ondan sonra sen bunu ekle. Bu da sana dönerse işte konuşun falan.
İzle ve öğren.
Tamam mı? Sonra ben diyeyim ki işte sen oyundaki çocukla falan konuşmaya başlamışsın diyeyim, ayrı diyeyim. Seni bahane edeyim o zaman. Bırakmıyor oğlum. Kaçıncı kez yapıyorum bunu? Oyunda bile konuşmasına izin vermiyor. Kabul mü?
Tamam, tamam.
Tamam.
Ama bunun kabul olması için maçı kazanmamız lazım, değil mi?
Niye? Arkadaşlar şu an troll başka bir boyuta ulaştı. Anlaştık değil mi Sky?
Çantalar çekti.
Ama sen bununla konuşmayı başarabilir misin?
Tamam. Ayıpsın.
Şey falan yap böyle. Söyleme falan sevgiline de, tamam mı? Böyle gizli gizli konuşuyormuş gibi yap.
Tamam.
Evet, tamamdır o zaman. İyi oldu lan. <laughs>
Oğlum niye yani neden böyle bir şey yapıyorsun?
Hadi göreyim sizi.
Kanka biz bununla 2-3 kere ayrılmıştık. Bu çok kötü oluyor.
Duman indi.
Bomba dostum yolda.
Bu mal mal hareketler yapıyor salak. Ben onu sana söyleyeyim de. Burak abiye Instagram veriyoruz. Nerede lan Burak abi? Aha.
<laughs> Halletmeye çalışıyoruz diyor. <laughs> Brabi! İzle lan bu videoyu. Arkadaşlar, like atmayı, yorum atmayı, Discord adresimizi, Discord'a katılmayı, Instagram'dan takip etmeyi falan filan unutmayın. Eğer siz de Brah Moment'ı yakalatmak istiyorsanız Bronz 1 Elo'ya düşmeniz lazım arkadaşlar. Yani çok iyi oynuyorsunuz. Ben o Elo'yu girip trolleyemiyorum. O yüzden Bronz 1'e düşerseniz siz de trolleyebilirim. Neyse, like atmayı unutmayın. Kendinize bak, iyi bakın arkadaşlar.